Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomda 5 Eylül 2025, Yay burcu ve yükseleni yay olanlar için günlük burç yorumları ve öneriler var. Bugün enerjiniz yüksek ve yeni deneyimlere açık olabilirsiniz. Ayın Kova burcundaki hareketi, sosyal ilişkilerde özgürlük isteğinizi artırıyor ve arkadaş çevrenizle iletişim kurmak için destek sağlıyor. Mars ile Jüpiter arasındaki kare açı, aşırı iyimserlik ve aceleci davranış riskine dikkat çekiyor. Bu nedenle hem iş hem de finansal kararlarınızı ölçülü ve dikkatli almanız önemli. İlişkiler ve duygular. İlişkilerde kendinizi özgür hissetmek isteyebilirsiniz. Ancak aceleci kararlar veya ani tepkiler yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Duygularınızı sakin ve açık şekilde ifade edin. Kariyer ve para. Yeni fırsatlar gündeme gelebilir. Fakat aceleci ve plansız adımlar sorun yaratabilir. İş ve finans alanında temkinli davranmak avantaj sağlayacaktır. Sağlık ve ruh hali. Zihinsel ve duygusal enerjiniz yüksek. Sabırsızlık ve ani tepkiler enerjinizi yanlış yönlendirebilir. Kendinize zaman ayırmak ve dengeli olmak önemli. Öneriler. Sosyal ilişkilerde sabırlı ve ölçülü olun. İş ve finansal kararlarınızı dikkatle planlayın. Enerjinizi dengeli kullanın. Aceleci davranmayın. Bugün, yay burçları için enerjiyi dengeli kullanmak ve sabırlı olmak ön plana çıkıyor. Planlı ve ölçülü adımlar başarıyı destekleyecek. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli. Astro Bilge kanalımızda haftalık ve aylık burç yorumlarını da izleyebilirsin. Ayrıca gezegenlerin evlerdeki konumlarını da dinleyebilirsin. Desteklerin bizim için çok kıymetli.